İsmim Alpaslan Arslan. Antalya'dan geliyorum. Antalya Kudüs Platformu temsilen buradayım. Meclisimizde e, iktidar ve muhalefet milletvekiliyle birlikte halkımızı pazar günü altı buçukta on sekiz otuzda Güven Park'tan e, meclise yürüyüşe davet ediyoruz. Gazze'deki soykırımı, Gazze'deki ölümleri, çocukların ölümlerini, yaşlıların, kadınlarımızın, bütün halkımızın ölümlerini, feryat, feryatlarını duyurmak için artık son demlerinde, Gazze'nin son demlerinde yaşadıkları bu acıları bütün halkımıza duyurmak, hükümeti motive etmek, teşvik etmek, hükümetimizi Gazze için daha fazla şeyler yap- yaptırabilmek, bu konuda geçmişte yapamadığı bir şey varsa ve yarınları acele etmek adına yapılabilecek neler varsa bu konuda hükümetimizi iktidarıyla muhalefetiyle hatta bütün meclisteki vekillerimizi hiçbir şekilde hiçbirini istisna etmeden neler yapabiliyorsa meclis. Biz burada e, meclisin elinden daha çok şeyler gelebileceği umudu içerisindeyiz ve bunun e, gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu noktada e, pazar günü böyle bir eylemle e, bu çağrımızı yineleyeceğiz ve çok daha e, net bir şekilde Gazze'ye somut adımlar atılması konusunda talebimiz olacak. Bütün illerden e, onlarca otobüsler buraya gelecek. E, bizler e, pazar günkü bu eylemin e, çok önemli olduğunu, çok Gazze için e, çok katkı sağlayacağını Gazze'li kardeşlerimize umut ediyoruz. Ve başka bundan sonra da yapılacak bir şey kalmayacak. Yani bunu da e, başaramazsak, burada da bir şey ortaya koyamazsak halkımız olarak umutlarımız kesilecek. Onun için hükümetimizden somut, elle tutulur, gözle görülür bir icraat bekliyoruz. Tabii ki şu ana kadar yapılanlardan haberimiz var. Yani bir şeyler yapıldı. Ama tam olduğu kanaatinde değiliz. Bununla alakalı her yönüyle hükümetimizden, hükümetimizden daha ciddi bir adım bekliyoruz. Pazar günü saat on sekiz otuzda, altı buçukta Güven Park'tan meclise yürüyüş e, <clears throat> çerçevesinde bir çalışmamız olacak. E, Ankaralı arkadaşlarımız, S T K'larımızın öncülüğünde, Anfitap öncülüğünde bütün Türkiye Anadolu Sivil Toplum Platformları çalışması olarak biz bu icraatı gerçekleştirelim inşallah. Ve e, güzel bir e, ses gelecek umudu ve kanaatindeyiz.